Majör depresyonun tedavisinde pek çok diğer psikiyatrik hastalıkta olduğu gibi ilaç tedavisi ve psikoterapi ilk sırayı alır. İlaç tedavisi olarak antidepresan adı verilen gruptan ilaçlar kullanılır. Bu ilaçları etkin doz ve sürede kullanmak çok önemli. Uygun ilaç uygun dozda etkili olduğuna karar verildikten sonra en az altı ay kullanmak gerekir. Herhangi bir ilacın bir kişiye yararı olup olmadığına karar vermek için de en az üç dört hafta kullanması gerekir. Maalesef hemen bir iki günde, bir haftada bu ilaç işe yaradı ya da yaramadı diyemiyoruz. Biraz sabretmek ve ilacı düzenli kullanmak, olası yan etkiler için doktorunuzla haberleşmeniz önemli. Depresyonun ortaya çıkışında sadece biyolojik faktörler rol almaz. Bazı olgularda da güncel ya da geçmiş travmatik olaylar, stres faktörleri depresif belirtilerin ortaya çıkışını tetikler. Özellikle böyle olgularda ilacın yanı sıra psikoterapinin de beraber kullanılması tedavinin başarısını çok artıran bir tedavi seçimidir. Doktor ve psikolog bu süreçte işbirliği içinde hareket ederler. Psikoterapist kişinin kişilik özelliklerine, travmalarına, yaşam öyküsüne bakarak uygun, ona özel biçimlendirdiği tedavi protokolünü belirler ve haftalar içinde uygular. İlaç ve psikoterapinin yetmediği depresyon tabloları var mı? Evet, maalesef var. Bazı tablolar ilaca dirençli, psikoterapiye de dirençli olabilirler. Böyle durumlarda tedavi seçeneklerimiz var. Bunlardan en önemlisi nöromodülasyon tedavileri dediğimiz beyin uyarım teknikleri. Transkraniyal manyetik uyarım tedavisi bunlardan biri. Bir diğeri de genellikle yatan hastalarda tercih ettiğimiz elektrokonvülsif terapi. Manyetik uyarım tedavisi ayaktan da uygulanabilen bir cihaz yardımıyla ve bir takım işte bilgisayarda protokolünün belirlendiği beyne direkt uyarı verilerek beyin hücrelerinin uyarılmasını ve hücreler arası kimyasal iletiyi dengeleyen, düzenleyen bir tedavi şekli. Ciddi bir yan etkisi olmayan, gayet rahat, ayaktan takip ettiğimiz hastalarımızda da uygulayabildiğimiz bir tedavi. Özellikle depresyonda başarısı oldukça yüksek, F D A tarafından da onaylanmış, etkinliği kanıtlanmış bir tedavi. Çok ağır depresyon tablolarında maalesef bazen oluyor, işte intihar eğilimi olan, kendine zarar verme eğilimi olan olgularda hastaneye yatırarak tedavi ve beraberinde elektrokonvülsif terapiyi kullanıyoruz.
Bu da yine etkinliği oldukça güçlü, çok güvendiğimiz bir tedavi şekli. Halk arasında maalesef kötü bir şöhreti var, o yüzden korkuluyor ama bazı durumlarda, bazı olgularda ilaçtan bile daha güvenli, ilaç kullanamadığımız hamile kadınlara, yaşlı bireylere uygulayabildiğimiz bir tedavi. Son yıllarda devreye giren ketamin infüzyon tedavisi var. Bu da yine tedaviye dirençli depresyonda etkinliği araştırmalarca kanıtlanmaya başlanan yeni bir tedavi şekli. Burada da damar yolundan ketamin adı verilen ilaç belirli bir dozda, belirli bir protokolde kişiye uygulanıyor ve tedavi edici etkisi, belirtileri ortadan kaldırıcı etkisi gözleniyor. Konuyla ilgili daha detaylı bilgi için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Sağlıklı günler dileriz.